Kentsel dönüşüm beklentisiyle Bobet'i tutuyorum. Umut var mı diyor bir arkadaşımız.
Hemen onunla alakalı ufak bir yorum yapayım. Bir saniye, çok özür diliyorum. <laughs> Yemiyorum bu arada, tuşlara basıyorum. <laughs> Merak etmesin kimse. Şimdi orada onunla alakalı da ufak bir not aldım. Şimdi çimento sektöründe hazır beton şirketleri arasında yüksek sahip bir şirket Bobet. Marmara bölgesindeki pazar payı yaklaşık %30, İstanbul'daki pazar payı da yaklaşık %30 ve bu İstanbul'daki kentsel dönüşüm hikayesinin olması durumu bence en çok Bobet tarafını etkileyecek gibi gözüküyor. Ben Bobet'i açıkçası beğeniyorum ama tabii ki şu söylenebilir. Ya işte 55'lere kadar çıktı, 50'lere kadar çıktı. Daha sonrasında 28-29'lara kadar geriledi. Ama şöyle söyleyeyim, 17'den beri neredeyse Bobet'i hemen hemen her yayınımızda söyledik. Bunu bir kar realizasyonu olarak da söyleyebiliriz. Diğer taraftan endeks tarafı 8500'den işte 7300'lere kadar geri çekildi.
Hı hı.
Belki ondan kaynaklı ama ben hikayesi olan bir şirket olarak düşünüyorum. Hani biraz önce rakamları verdim. Yani hazır beton şirketleri arasında Marmara bölgesindeki payı %30, İstanbul tarafındaki payı %10. Bir kentsel dönüşüm hikayesi ya da işte bir sosyal konut projeleri tarafındaki hikayede o domino etkisinden kaynaklı olarak bence beton şirketleri arasında Bobet tarafı ön plana çıkabilir. Özellikle Marmara bölgesinde diye düşünüyorum. Seviyeleri verelim hemen.
Verelim. <clears throat>
32.40 günü tamamlamış. %4,5'luk bir yukarı yönlü seyirle günü tamamlamış. Boğaziçi Beton aylık bazda evet, hani biraz önce de söyledik, %7'lik bir geri çekilme olmuş. Hisse senedi tarafında aylık bazda dediğimizde işte Aralık son 30 günü büyük ihtimal tekabül ediyor bu tarafta. Şimdi metrikler tarafında şöyle bir şey var. Tam şimdi detaya girmedim. Aylık bazda Aralık'tan itibaren mi alıyor yoksa son 30 günü mü alıyor? Şimdi o tarafta çok boşatıp dolu tutmayayım. O yüzden o detayı da vereyim. Aylık bazda %7'lik bir geri çekilme oldu gözüküyor. Özür dilerim. Aylık bazda %7.2'lik bir geri çekilme gözüküyor. 32 seviyesi buradaki pivot seviye. 32 seviyesinin üstünde hisse senedi kalırsa kısa vadeli olarak 33.20, 33.20'nin üstünde de 34.10 seviyesi hisse senedinde direnç seviyesi. Geri çekilmelerde de burada 30.68 ve 30.28 seviyesi yakından takip edilmeli Boğaziçi Beton'da.